üç bin civarında bir nüfusumuz var. Eskiden mahallemiz çok kalabalıktı. Küçüle küçüle üç bin civarında bir nüfusumuz kaldı. bin iki yüz civarında seçmenimiz var. Ama Adıyaman'ın en gözde, en özel, en güzel mahallelerden biri Eskisaray mahallemiz. Ama gelin görün ki e, yıkık, viran, bakımsız, hizmet almayan, hele hele merkezi bir e, yerde olduğu halde Adıyaman'ın göbeğinde bir türlü mahallemize hizmet gelmiyor.
Efendim, aleykümselam abi, Allah razı olsun. Elhamdülillah, Evet. Evet.
Geçen dönemde gelmedi. Bu dönemde inşallah umutluyuz. Gelmez demiyoruz ama yine de umudumuzu yitirmeyelim. İnşallah mahallemize güzel şeyler olacak. Şimdi e, her mahallenin sorunu olduğu gibi zaten bu Adıyaman'ın sorunu. En büyük sorun kentsel dönüşüm. Geçenlerde biz depremi yaşadık.
Yani sokaklar çok dardır, bazıları çıkmaz sokaktır.
Her şeyi gördük. Ne kadar tehlikeli olduğunu da biliyoruz.
Ondan dolayı öyle.
Yani bir an önce hiç beklemeden, düşünmeden bir an önce kentsel dönüşüme geçilmesi.
Herkes, ya şimdi sokakları çok aslında dar, biliyor musun? Bazıları da böyle çıkmaz sokaktır. Ondan dolayı öyle bazıları.
Mahallemizde altmış, yetmiş, seksen yıllık toprak evler var.
He?
Bir kısmı çökmüş, bir kısmı da çökmek üzere olan evlerde aileler var.
E, e, dar, dar olmaz. Tamam, çok dar olmasına.
Aileler burada yaşıyor. Yani Allah korusun bir e, altı yedi depreminde bu toprak evler yerle bir olacak. Ondan sonra mı biz uyanacağız?
Tamam, olur. Sağ ol abi.
Ondan sonra mı biz kentsel dönüşüme geçeceğiz?
Allah'a emanet ol. Allah razı olsun.
Yani kimse ölmesin. Kimse ölmeden bu kentsel dönüşümle ilgili ne yapılacaksa bir an önce yapılsın. Kaçıncı asırda yaşıyoruz ya? Hala daha yüz senelik evler var mahallemizde ya. Adıyaman'ın göbeğinde bu. Yani neyi bekliyorsunuz daha? Bunu anlamakta güçlük, güçlük çekiyorum ben. yetmiş seksen senelik toprak evler var. Geçen kış e, bir komşumuzun toprak evi çöktü. Çok şükür ki içinde o anda kimse yoktu orada. Olsa da bir facia yaşanacaktı. Yani illa bir facianın olması lazım. İlla içinde insanların ölmesi mi lazım? Ya kentsel dönüşüm geçen dönem geçmiş belediye başkanımız Hemen girilecek dedi. Kentsel dönüşüme geçilecek dedi. beş yıl geçti. beş yıl içinde hiçbir şey yapamadı. Şimdi yönetim değişti. İnşallah bu yeni yönetimden umutluyuz. İnşallah bir an önce kentsel dönüşüme metruk binalar kalmasın, yıkılsın anında, molozlar kaldırılsın. İki yıl önce dilekçe verdim. Komisyondan çıktı yıkılsın diye. Ama iki yıldır belediyeye gidiyorum ben, e, o kararı belediyede bulamıyorum ya. O oraya beni gönderir, o oraya beni gönderir, o oraya gönderirir. Fen işleri, yok yazı işleri, yok bilmem ne işleri. Ya işte bu komisyon çıkmış, bu yıkılacak işte. Bir an önce başlayın, yıkın. Yani neyi bekliyorsunuz yani? Orada e, barici var, tineci var. Yani kötü alışkanlıklar hep orada yaşanıyor. Komşulara zarar ziyan veriliyor. Onun için bir an önce yıkın. Yıkın. Burayı e, kaç trilyon, trilyonlar verildi ama şu yatırıma bakın. Buraya trilyonlar para yatmış. Trilyonlar. Yani bakın şuraya, bir değişiklik var mı burada? Yazık ya. Yazık, günah ya. Bekçi olmaz mı bu parkta? E, e, ışıklandırma olmaz mı? Kamera sistemi olmaz mı? Yok, bunların hiçbiri yoktur. Aile şimdi neye güvenerek gelecek burada oturacak? Şimdi burada bir kamelya vardı. Kapalı bir alan. Aile geliyordu. Şimdi kış günü geliyordu içeride. Rahat rahat ailesiyle beraber çayını kahvesini yudumluyordu. Bu yeni yönetim geldi. Alel acele kamelyayı kaldırdı. Ya niye kaldırdın? Ha madem bunun yerine daha iyisini yapmayacaktın. Değil mi? Daha iyisini yapmayacaktın. Bırak o zaman. Yeni bir projeniz hazırlanana kadar, bir proje hazırlayana kadar bırakın aile gelsin otursun. Şimdi geliyorlar mesela bana, ilk benden muhatap oluyorlar aile, gel, aile geldiği zaman. Muhtarım biz nerede oturacağız diyorlar. Diyorum işte şuraya çulunuzu serin oturun. Yakışır mı bu bize ya? Niye böyle yaptınız ya? Ben kendilerinin yüzlerine karşı da söylüyorum. Niye böyle yaptınız? Alel acele niye yıktınız yani? Ne yapıyorduk burası size ya? Kamelya ya. Kışı sıcak, yazı serindi. Ondan sonra ne bileyim yani şimdi buraya park demeye bin tane şahit lazım. Gidin ya. Ya en yakını şuraya bir saatlik yol. Malatya'ya gidin ya. Gidin oradaki parkları görün. Mahallemiz küçük olduğu için fazla küçük küçük sorunları var. Yani değil bu büyük sorunları yerine getirmek de küçüklerini bile yaptıramıyoruz ya. Küçük sorunları yaptıramıyoruz. Çevremizde üç tane ortaokul var. Gazi Ortaokulu, on beş Temmuz Ortaokulu, bir Aralık Ortaokulu. Ya şuraya, onu da söyledim ben. Söyledim ama yerine getiren yok. Ya şuraya bir ilkokul yapın ya. Etrafımız dolmuş ortaokuldan. İlkokul yok. Yani bizim bir öğrencimiz yani ilkokula gitmek için yolun öbür tarafını geçecek. Çocuk ya, çocuktur ya. Öbür taraftan kazalar olacak, bilmem ne, can kaybı olacak.